Herkese selamlar dostlar. Kanalımızın bir sizden gelenler videosunun serisine de hoş geldiniz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza 1000. Telegram'dan Çağlar arkadaşımız göndermiş. 2 TL bahis değerinden free spin'i var bu arada. Bakalım arkadaşımız nasıl güzel bir kazanç elde etmiş. Hep beraber izliyoruz. Yani büyük bir ihtimalle 1000x atmıştır ama önemli olan güzel bir takla kazancında yakalamak. Bakalım onu başarabilmiş mi? Kankam free spin oldu bitti. Nereye gelecek bu? Geldi gönlümün efendisi be. Sarı sarı kanka. Helal olsun bu arada. Gerçekten de en yüksek takla kazancı yani yaptığı yerde yakalamış. Bravo. Tebrik ediyoruz Çağlar arkadaşımızı. Yani küçük kasaya muazzam ödemesini kaldırdı abi. Var mı son spinde bir şey? Yok, bitirdi. Çağlar kankam güle güle harca, kazancın daim olsun, nazar değmesin dostum. Hadi bakalım. Bir diğer oyunumuza geçiyoruz. Zeus, Hades, <laughs> yani ihtiyarlara geldik abi. Yunus Başaran arkadaşımız göndermiş. 5 TL bahis değerinden free spin'i bu arada. Bakalım bu ihtiyardan arkadaşımız nasıl kazanç sağlamış. Hep beraber izliyoruz. Zaten yani ilk 3 sıraya 3 tane yakaladığımız takdirde güzel ödemeler atıyor bu ihtiyar. Bakalım arkadaşımız nereye kadar gidebilmiş. Kankam 3'ünü yakaladın zaten. 5, 7, 4 çarpan. Şu çarpanları biraz daha büyütsen olmaz mıydı? Yani bu oyunda çok sürprizlere açık bir oyun. Abi dördüncü de geldi. 25 çarpan mı? Gelmedi be. Kankam bunu da yakalasaydın Max'in kaçınılmaz olurdu. Ben söyleyeyim yani. Aga be, bir son sıraya gelmemiş. Kalan spin de atar mı acaba? Bak onu da yakalarsa direkt oyunu kopartır bu arada. Hiç gerek kalmaz yani. Yani anlık olarak zaten arkadaşımız burada. Yani ekranın başında hop oturup hop kalkmıştır abi. Baksana bütün indirdi 13.000 16.000 lira. Burada kaç verecek? 73.000 mi? Son sıraya da geldi. Yok artık be. Abi olaya bakar mısın ya? Ya şu son sırayı da erkenden atsaydı güzel olurdu ama gerek bile kalmadı. Çünkü oyun max win'ini ödedi. Gerçekten helal olsun. Yunus arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Nazar değmesin dostum. Kazancın daim olsun. Bir diğer oyunumuza geçiyoruz. Sweet Bonanza 1000 Telegram'dan Hüseyin Çınaroğlu göndermiş. 10 TL değerinde free spin'i bu arada. Bakalım bu arkadaşımız da bu 1000x'i nereye indirmiş?
Free spin bitiyor yine. Kankam son spinlere doğru mu atacak? Bak son zamanlarda hep böyle yapmaya başladı ya. Baştan atmıyor bak. Bak gördünüz mü? Güzel. Devam etmen lazım. Ekranlar çok güzel oğlum be. 34,5 lira takla kazancına indirdi. Gerçekten helal olsun. Abi oyunu koparttı zaten. Daha oynamaya gerek var mı? Bence yok. Umarım arkadaşımız da devam edip kaybetmemiştir kanka. Lan şu kalp kombosuna gelseydi ya. Patlatmadı bak, tekte bıraktı. Yaptı yine yapacağını gider ayakla. Hüseyin arkadaşım kankam kazancın daim olsun. Nazar değmesin. Bir diğer oyunumuza geçelim. Yani bizim de sürekli canlı yayınlarda oynadığımız Cosmic Cash abi. Telegram'dan Mustafa Bilgin göndermiş. 12 TL değerinde free spin'den oyuna girmiş abi. Yani bakıyorum şurada 50x çok güzel görüküyor abi. 2500 yani 25 ücretsiz oyun işte diyebiliriz. Ama en muazzamı şu an ekranda 50x. Umarım o 50x'i yakalamışsındır dostum. Devam et. Bir de yüksek şeyi gönderse bak 240 lira var. 50x'in olduğu yerde. Son bir tane kaldı. Az daha bitiriyordu bak. Güzel. Devam etti burada. Abi 50x'i yakaladı zaten. Mini aldı. Diğerlerini de al hadi. Bitirme lan. Bitirmedi. Devam. Gerçi zaten sağlam olanları kaldırdı arkadaşımız. Oha 3x de geldi. 25 ücretsiz oyun var mı peki? O da mı geliyor yoksa? Kankam bütün hepsini mi yakaladı? Son şans. Aga be burası olmamış. Ama abi bakar mısın ya? 2250, 12.000, 600, 600, 300, 600. Güzel güzel. Zaten bütün paralar altta birikmiş. Baksanıza. En güzel yerde zaten orası. Gerçekten yani Mustafa arkadaşımızı tebrik ediyoruz abi. Oyunun hakkını vermiş abi. Hakkını vermiş. Bu karaktersiz yeşil uzaylı. Gerçekten şu son 2 aydır muazzam ödemeler kaldırdık biz de. Abi performansı şahane. Güzel, güzel, güzel. Yani totalde 18.597 lira kaldırmış. Helal olsun abi. Bir diğer oyunumuza geçelim. Pompei Megaways. Telegram'dan Kadir Koçak arkadaşımız göndermiş. 2 TL bahis değerinden free spin'i var. Bakalım ne gibi sürprizler gösterecek bize.
Dostlarım sizler de bu güzel kazanç sağladığınız videoların paylaşılmasını istiyorsanız eğer Telegram grubumuza gelip moderatör arkadaşlarımıza iletebilirsiniz abi güzel kazanç sağladığınız replayları. Biz de sırasıyla yani vakti gelince direkt YouTube kanalımızda paylaşıyoruz. Telegram kanalımızın linkini de direkt videonun yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdiden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oha! Kankam bu ne böyle? Oyun o kadar kısır gidiyor ki diyecektim. Şovunu yapmış be. Kopartmış abi. Abi nasıl bir Megabest yakaladı orada ya? Abi işte bak Megabest oyunları. Olayı bu zaten kankam. Olayı bu. Yüksek Megabest'te yakalarsa uçuruyor kasayı. Bu arada benim de çok sevdiğim bir oyun değildir abi kendisi. <laughs> Genellikle denemiyorum. Yani bizde şans yok abi bu oyunda. Çok uğraştık, çok denedik ama olmadı maalesef. Yani kankam bizden almış, sana vermiş. Kadir kankam. Bitirdi zaten anlık burayı. 17.718 liraya. Yani 2 TL bahis değerine gerçekten güzel kazanç. Güle güle harca dostum. Geçelim bir diğer oyunumuza. Bar Festival Telegram'dan Oğuz arkadaşımız göndermiş. 10 TL değerinde free spin'i yakalamış. Bakalım. Abi ne gibi sürprizler yapmış derken direkt yani yakalayabileceği en güzel şeyi yakalamış abi. Direkt her el bütün kazanları 3 ile çarpacak. Düşünsenize. Yani bu oyun çok uzun sürerse kankam bu çarpanların yani kazandaki çarpanların halini düşünemiyorum. Bak bir tanesi direkt 108 çarpana ulaştı zaten. Çarpanları bayağı yükseltip yükseltip en sonunda da bir kürek gönderirse kolek mükemmel olur. Şu anlık bile güzel gidiyor bu arada. Abi 108, 405 çarpan. En kayda değer çarpanlar bunlar. Bak kürek geldi bak. Tenekede olsa iş yapar oğlum be. Bu ne abi? Kankam bu bal nereden geliyor kankam? Arkadaş doğuştan şanslı. Yani başka bir açıklaması olamaz ya. Parayı kıskandığımdan değil dostum. Biz sadece çarpanları kıskanıyoruz. Yanlış olmasın. Yani multiplayer 3 çarpanla oyunu zaten bitirdi. Daha başka bir şey atmasına gerek yok. Bu arada kankam bu ne böyle? Lan ekranda slot kalmadı. 2, 4, 5 tane kaldı abi. Bir de bütün slotları dolduruyormuş.
Abi max win aldı ya. Direkt 21 20.000x. Yok böyle bir şey ya. 200 bin mi? Abi çıldırmak üzereyim gerçekten. Helal olsun ya. Bir tane free spin bitmesini bile beklemedi abi. Max win'i indirdi oyun. Tebrik ediyoruz. Bir diğer oyunumuz ise Sweet Bonanza düz. Telegram'dan Can Çakır arkadaşımız göndermiş. 6 TL değerinde free spin'i. Yani bu oyunda 1000x de yok kanka. Güzel bir takla kazancıyla 100x'i yakalaman lazım. Zaten biz de güzel kazanç videolarını aldıysak güzel bir kazanç da sağlamıştır bence. Evet. Lan oğlum son bir free spin kaldı. Uzatma gelir mi? 24 oldu. 36. Kankam at artık çarpan şuraya. Gözünü seveyim. 10 yetmez. Karamelleri de patlattı. Oha! Abi en sona bırakmış en güzel yeri ya. Helal olsun be. Abi indirdi indirdi. En sonunda 100x ile kalpleri patlattı be. Gerçekten tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Oyunun içinden geçmiş abi. Oyunun hakkını vermiş. Güle güle harcasın. Abi bir diğer oyunumuz Le King bu arada. <laughs> Yani değişik bir oyun. Bakalım 2 TL bahis değerinden arkadaşımız nasıl bir vurgun yapmış. Kankam bu 40 bin mi oluyor? 40 bin değil mi bu? Yani max bin. Mega 2000 mi? Nerede bunun numarası? Oo, Mega'yı kaçırdı. Bu ne lan? Oha yok artık be. Direkt 40K indirdi abi. Lan bu oyunun bu şekilde potansiyeli var mı? Baksana maksimum kazancı ulaştı diyor abi. Helal olsun bu arada ya. Arkadaşımızı tebrik ederiz abi. Yani bu aralarda gerçekten Max'in alan arkadaşlarımız çok. Tebrik ediyoruz abi hepsini. Kazançları daim olsun. Bir diğer ve son oyunumuz ise Sweet Bonanza. Telegram'dan bir arkadaşımız göndermiş. 40 TL değerinde free spin'i. Yani kankam senin de güzel kazanç sağlayabilmen için biliyorsun ki biraz önce arkadaşımızın gibi combo yakalaman lazım. Bu arada küçük bir hatırlatma da yapayım. Siz de buna benzer güzel vurgunlar almak istiyorsanız eğer referansı olduğumuz güvenilir sitelere videonun yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Linkini bırakıyorum. Şimdiden bol şanslar diliyorum dostlar. Hadi bakalım vurduğunuz gol olsun. Bol bol uzatma yakalamış abi. Daha 13 free spin bitmiyor oyun. 826 yetmez abi, yetmez.
Oha, kalp mi geliyor? Kankam bu ne? 8 tane değil 10 tane yakalamış abi. Abi 120 bin liraya indirdi buraya ya. Helal olsun bu arada. Yani 40 lira bahis değerinden bunu da yakalamak. Gerçekten tebrik ediyorum bu arada. Helal olsun abi. Yok böyle bir şey ya. Böyle bir şans olamaz. Bitirdi mi? Daha ne ödeyecek zaten? Oyun vereceğini verdi abi. Helal olsun bu arada. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Oyunun hakkını vermiş. Kazancı daim olsun. Güle güle harcasın. Kazanan arkadaşları da tebrik ediyoruz. Dostlar, bir sizden gelenler videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın bu arada.